Bu tabağı hazırlamak 15-20 dakikadan daha uzun sürmeyecek. Tavuk kanatlarını hazırlıyoruz. Sıvı yağ, tuz, karabiber, pul biber, sarımsak ve soğan tozu, kekik, toz kırmızı biber, mısır unu, biraz da nişasta. Sosu tutsun diye. Ve hazır. Hava fritözüne koyuyorum. Tavuklar pişerken zerdeçallı pirinç pilavımı ve aynı zamanda sosu pişiriyorum. Salma usulü pişireceğim. Basmati pirinç kullanıyorum. Siz dilediğiniz pirinci kullanabilirsiniz. 2 su bardağı su, toz zerdeçal, 1 limon kabuğu rendesi, tuz ve tereyağı. Kaynamaya başlasın. Biz de o sırada sosa başlayalım. Portakal suyunu sos tenceresine aldım. Sarımsak tozu ve acı toz biber. Tuzunu da unutmayalım. Taze kekik atıyorum. Kaynama noktasına geldiğinde nişastalı su ekleyeceğim. Bekliyoruz. Su kaynamaya başlamış. Hemen basmati pirinci üzerine döktüm. Kapağını kapatıyorum. Biraz harlı ateşte pişecek. Sonra altını kısacağım, demlenecek. Sos da kaynamaya başladı. Hemen kekikleri içerisinden çıkarıp nişastalı suya ekliyorum. Tavukları kontrol etmeye gidiyorum. Mis gibi pişiyor. Biraz karıştıralım. Devam. Biraz maydanoz doğrayacağım. Sosun içerisine koyacağız. İşte bu kadar. Ferah ve aromatik, çok iyi. Kanat elle yenir. Acı, tatlı ve ferah lezzetler bir arada, hem de yapması çok kısa sürüyor. Bence bir an önce deneyin.